Toplantının ikinci oturumu P A H harici senaryoların konuşulduğu, grup iki, grup üç, grup dört senaryolarının konuşulduğu oturum. İlk konuşmacımız Ergün Barış Kaya Hoca.
Sayın Başkanlar, sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de sizlere bana ayrılan süre içerisinde özellikle gri bir alan gerçekten de kardiyopulmoner komorbiditesi olan P A hastalarındaki yaklaşım nasıldır? O konu hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Aslında gri o noktalar var ama çok ak ve beyaz noktalar da var. Hepimizin bildiği kılavuzlarda da, e, pozisyon paperlarında da en önemli grup pulmoner hipertansiyon noktasından baktığınız zaman grup iki, üç oluşturuyor. Aslında hastaların yüzde doksanı bu grupta. O nedenle bu hastaları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bir de biliyoruz ki zaten grup ikide tedavi grup ikinin tedavisi. Buradaki pulmoner hipertansiyon yapılan bir sürü çalışma bize gösterdi ki P A spesifik tedavinin yeri yok. Aynı şeyler göğüs hastalıkları ve göğüs, göğüs hastalıklarına bağlı pulmoner hipertansiyon da sadece belki benden sonra konuşmalarda bahsedecek interstisyel akciğer hastalığı ilgili. Ama genel anlamda baktığımız zaman spesifik tedavinin aslında yeri yok. Bu gruplardan bahsedeceğiz. Bu da tanımlama hepinizin bildiği gibi işte bu kılavuzda yine tartışılması gereken noktalardan bir tanesi. Ortalama basınç yirmi ve, e, P V R iki aldık, tamam, normal sınırlar bunlardı. Bunlar üzerine normal kabul etmek lazım ama en çok tartışılması gereken nokta wedge basıncının hala on beş milimetre civarının üzerinde tutulması. Tabii sol kalp fenotipi çok önemli. Komorbiditeye geçmeden önce bizim bunu bilmemiz gerekiyor. Orada da bir homojen bir grup yok. Çok farklı hastalıklar aslında ejeksiyon fraksiyonu konmuş kalp yetersizliği gelebiliyor ki pulmoner hipertansiyonun en sık sebebi bunlar. Bunları mutlaka iyi değerlendirmek gerekiyor. Sadece tek parametre değil, kliniğinden, risk faktörlerinden, elektrokardiyografisi, ekosu, görüntülemesi çok farklı multiparametreyi bizim iyi bir şekilde kullanmamız gerekiyor bu spesifik tedavileri tartışırken. Yine altıncı Dünya Sempozyumunda öne çıkan şeyler vardı. Yine bunu en önemli bence eksikliklerinden bir tanesi kılavuzda da hala wedge'in on beş milimetre civarının üzerinde tutulması. En son yedinci sempozyumda da vurgulandı. Doğru şekilde wedge ölçümü oldukça önemli. Tanıya giderken de üçlü yaklaşım, komorbiditeye girmeden sol kalp pretest probabilitesini, dikkatli hemodinamik karakterizasyon ve de sınırdaki hastalarda da bir takım provokasyon testleri, bu sıvı ve de egzersiz testi olabiliyor. Tedavide de spesifik tedavinin çok güçlü öneri olarak faydasının olmadığını biliyoruz. Belki kombine grupta çok seçilmiş hastalara yakın takiple yeri olabiliyor. Burada yine bir düşündürücü bulguları mutlaka bu hastalarda bizim göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Komorbiditesi olan risk faktörü olan hastalarda bireyselleştirilmiş tedavi, seri kalp kateterizasyonu kullanmak gerekiyor. Belki sempozyumda en önemli vurgulanan noktalardan bir tanesi de doğru wedge basıncı ölçümü. Çok farklı parametreler var etkileyen. Sıfırlamasından basınç etkisi, solunum siklusunun neresinde alacağız, nefes tutması, kardiyak siklus, hastanın volüm durumu, Tıkanmanın tam olarak sağlaması, kullandığınız kateter, bir sürü parametre var. Buradaki range'i gördüğünüz gibi on iki on sekiz arası tutuluyor. Tabii on sekiz postkapiller, izole prekapiller, belirsizlik bölgesi gri nokta olarak burası bahsediliyor. Tartışılması gerekiyor. Bunu tartışırken de bir sürü yardımcı parametreyi burada çok iyi kullanmamız gerekiyor. Özellikle kalp yetersizliği kılavuzlarına baktığınız zaman korunmuş ejeksiyon kalp yetersizliğinin tanı algoritmasındaki bütün parametreleri iyi bir şekilde bizim kullanmamız gerekiyor hastaya tedavi başlamadan önce. Aldığınız yer de çok önemli. Kapiller basınç ölçümü. Çok farklı nedenler yüksek olabilir. Sadece sol kalbe bağlı değil. Hastada çok ciddi hipovolemisi varsa, dilate sağ ventrikül basıncına bağlı da siz yine V C yüksek ölçebilirsiniz. Yine L M C A bası iskemiye bağlı olabilir, ek fistül şantlar olabilir. Ayrıca yine normal bulduğunuz değerler de sizi tamamen sol kalp olasılığını dışlamıyor. Etkin diüretik almışsa, volemisi yoksa aç bırakıyoruz aslında, kateter yapıyoruz. Oradaki hastalarda da düşük wedge basıncı ölçmeniz hastayı pure, e, izole, prekapiller pulmoner hipertansiyona sokmuyor ki. Bence en önemli vurgulardan bir tanesi burada sempozyumda bahsedilen, bunları zaten hepimiz biliyoruz. Bakın burada şunu konuşmamız lazım. on beşin, on üçün işte on üç on beş arası provokasyon testleri yapalım. Hayır değil, aslında on üçün altındaki hasta da yetmiş iki yaşında hipertansif, obez, sol ventrikül hipertrofisi olan bir hastada V C sekiz buldunuz, dokuz buldunuz. Bu hastaya gönül rahatlığıyla işte bu İ P A H tanısını koyup tedavi verecek misiniz tartışılır. En önemli noktalardan bir tanesi bence bu. Bu hastalarda belki, e, özellikle komorbiditesi varsa testi yapmak gerekiyor. Tabii zorluklar var. Özellikle grup için de var hepinizin bildiği gibi. Fenotiplemede zorluklar var. Görüntüleme, akciğer fonksiyon değerlendirmesi ve hemodinamik verilerde. Hani bizim elimizde kateter verisi var. V C'ye bakıyoruz, sol kalbe bakıyoruz, eko'ya bakıyoruz. E, grup üçteki durum biraz daha farklı, daha heterojen bir grup. E, özellikle grup üç ve İ P A artı komorbidite, akciğer fenotipi ayrımı biraz daha zor ki son yıllarda tabii P V R kavramı ortaya çıkıyor. Özellikle farklı sınıflamalar vardı biliyorsunuz. İşte beşin üzerindeyse biraz daha akciğer fenotipi ön planda tarzında. Burada gördüğünüz gibi değişik parametreler belki size düşündürüyor. İşte spirometrinin nispeten korunmuş olması, difüzyon düşük olması, hipoksemisi, egzersiz kısıtlaması, görüntülemedeki parametrik, e, parenkimal tutulumun oranlaması, belki yapay zekanın kullanılmasıyla orada biz ileride daha farklı şeyler göreceğiz. Bundan bahsetmiştik, özellikle ölçtüğünüz P M R'nin beşin üzerinde olması ki unutulması gereken, altını çizmesi gereken önemli noktalardan bir tanesi P V R'nin kendisi de absolut bir değer değil, türetilmiş bir parametredir. Bunu da hiçbir zaman unutmamız gerekiyor. Şimdi registry çalışmaları var. Compara, Almara, Rosenkranz, Plasio çalışmalarında değineceğiz. Fenotipi değişiyor. Daha çok yaşlı hastalar dahil ediliyor. Erkekte sigara içen, düşük ilkokul olan. Bunlar yine yapılan çalışmalarda aslında prognozları kötü olan, e, grup, spesifik tedavi yanıtları daha az, sürfileri daha kötü olarak ortaya çıkıyor. Burada cluster analizlere baktığınız zaman fenotip değişiyor. Ne kadar yaşlı hasta alırsanız o kadar komorbidite gelebiliyor. Önemli ayrım tabii ki komorbidite mi? Gerçekten fenotip mi var? İ P A mı alttaki vaskülopati mi yoksa E, grup üç veyahut da grup ikiye bağlı bir pulmoner hipertansiyona karşı karşıya mıyız? Böyle veriler var bildiğiniz gibi, eğer DLCO'su hafif derecede azalmışsa bile mortalitesi yüksek. Sigara hikayesi olan, DLCO'su olan gruplarda, spesifik tedavi alanlarda bile altı dakika parametresi egzersiz kapasitesinde düzelme daha az, daha sürvesi kötü olduğunu biliyoruz. Subgrup, e, bu grup odaklı klinik çalışmalara ihtiyaç var. Tabii biz tedavi planlarken hastalarda gördüğünüz çok değişik parametreler var. Hastanın tanısından tedavisi risk stratifikasyona giderken en önemli noktalardan bir tanesi de komorbidite. Peki komorbidite tanımı ne? Literatüre baktığınız zaman çalışmaya indeks hastalığı da dahil edilen hastada mevcutta veyahut da klinik izlem içerisinde ortaya çıkan herhangi belirgin klinik antite olarak tanımlanıyor. Çok hızlıca iki üç tane vaka göstereceğim. Bu bizim hastalardan bir tanesi elli dört yaşında atrial fibrilasyon atakları var. Eko'da basıncı kırk beş gibi ölçüyoruz. Kateter yapmışız. Bakın yirmi sekizlerde, V C on üçlerde. Bu hastaya yaklaşık yani normal klasikte buna hiçbir şey yapmadan tedavi verirseniz kılavuza uygun gibi duruyor. Biz buna bakınız burada P V R'si yüksek. <clears throat> Risk stratejisine olasılığına baktığımız zaman hastada bir atrial fibrilasyonu var. Biz bu hastaya sıvı yükleme testi yaptık. Basıncın değişmediğini gördük ve tedavide masitentan uyguladık. Takipler düşük risk skalası da takip ettiğimiz bir hasta. Bakın yetmiş yaşında hipertansif diyabet, dislipidemi, sigara öyküsü olan koroner stenti var. Literatürden vaka bu. E, eko parametrelere de uygun. Kateterde on beş bulmuşlar, yüklemişler, yirmi sekiz çıkmış. Bu hastayı siz kateterde volüm durumu yedi sekiz çıksa da yine aynı tedavi uygular mıydınız? Bizim bunu konuşmamız gerekiyor. Yine farklı bir hasta, yetmiş iki yaşında sigara içmiş, hafif derece koa, obez, hipertansif, O S A'sı var. Şunları gördüğünüz zaman bile aslında fenotip bir miktar kendini ön plana çıkarıyor. Buradaki bulguları çok üzerinde detaylı değinmeyeceğim. Akciğer B T'sinde bir takım bulguları var, sentrobal amfizemi var. Ortalama basınç kateterde kırk altı, V C on ölçülmüş, altı nokta dört P V R'si olan bir hasta. Temelde böyle hastalarla çok sık karşılaşıyoruz. Kompera da bize onu gösteriyor. Farklı register kayıtlarında da yaş artıyor, arttıkça komorbid durumlar. Tabi buradaki sormamız gereken en önemli soru, hastanın pahı eşlik eden prevalan bir kronik hastalık mı var? Yani primer ön planda vaskülopati mi var yoksa kardiyak ya da akciğer grup iki üç mü? Bunu bizim ayırt etmemiz gerekiyor tedavi planlarken. En önemli noktalardan bir tanesi, çoğu çalışmada bunun sonucunu bilmiyoruz. Ciddiyeti veyahut da kombinasyonu farklı kardiyopulmoner komorbiditelerin ciddiyeti ve bunların kombinasyonları farklılık içeriyor. Bu noktada da bilgimiz eksik. Bunu da sormamız gerekiyor yine ayrısı tanısından. Peki tanıyı koydun, prekapiller dedin, tedavi algoritması, vazoaktif tedavide bu grupta ne kadar şey? Çoğu çalışmada bunlar dışlandığı için çok net bilgilerimiz yok açıkçası. Yine stratifikasyon tedavi algoritmalarını nasıl yapacağız? Bunda da ciddi yine eksiklikler var. Ee, bazal uzun dönem takiplerde adapte edecek miyiz? Yine soru işaretleri var.
Çoğu hasta yaş profili arttıkça gördüğünüz gibi tansiyonundan A F'sine kadar değişen oranlarda farklı registerlerde görüyoruz. Griffon'da yaklaşık bu oran hipertansiyon otuzlarda. Yine Ambition'da da gördüğünüz gibi hatır sayılır derecede bir e, kombinasyon e, oranlarını görüyorsunuz. Yine değişen demografiden bahsetmiştim. Daha ilk yıllardakinde e, daha genç yaşta, daha sonraki elliler artık altmış beşli yaşlar COMPARE registrisinde kardiyometabolik ve pulmoner prevalansı artıyor ve zorluklar izlenebiliyor. Bizim aslında grup iki üçü ayırt etmemiz gerekiyor ki bir sonraki konuşmalar bunun detaylarını bahsedecekler. Hastalara tedavi planlarken altta aslında gerçekten bir komorbidite mi var yoksa vaskü, akciğer ve hatta e, e, sol kalp fenotipi. Bu iki bin yirmi ikideki kılavuz biliyorsunuz. Burada böyle bir komorbiditesi olan hastalar, burada bir öneri vardı. En son kılavuzlarda bu öneri yok. Burada baktığınız zaman COMPARE'de yaklaşık yüzde elli hastada aslında bu komorbiditeyi görüyoruz. Bunlar da fosfodiesteraz beş inhibitörü verelim tarzında yapılan çalışmalar var. Özellikle Triton ve D altmış iki hasta bu iki çalışma sonucunda yine Rosenkrantz arasında olduğu çalışmalarda faydalı olduğunu söylüyor genel popülasyonda ama beklenen değerlerden genel popülasyon az olmasına rağmen etkin olduğunu söylüyor. Farklı bir analiz bunu Riociguat'la yapıyor. Burada yine Patent bir iki, Patent Plus Replay çalışma analizinde de etkin ve güvenilir olduğunu bahsediyor. Çoğu çalışmada dışlandığını söylemiştik komorbiditesi olanlar. Özellikle Ambition'dan sonra yan etki profili daha fazla, tolere edemiyor, ilaç bırakma oranları daha fazla. Özellikle bu çalışmadan sonra üçten fazla komorbiditesi varsa çalışmalar dahil edilmiyor. O gruptakini bilmiyoruz. Griffon'da iki üç orta fazla olsa bile benzer etki olduğu ortaya çıkıyor. Bundaki en önemli savları da P V R beşin altındaki olanlarını almadıklarını söylüyorlar. Bunları zaten bahsetmiştik. Tolerasyon sorunu, etkinlik eksikliği, yaş ve komorbiditenin sonuçları üzerine bağımsız etkilerinden mi kaynaklanıyor? Belirgin vaskülopati mi var? Hasta tedavisinde farklılıklar mı? Tüm ilişkiyi biz maalesef bilmiyoruz. Burada da yine özellikle kombine grupta başarılı artık çalışmalar var. Mitral kapak, aort kapak değiştiriliyor, tedavi veriliyor. Mortalitenin arttığı gösteriliyor. Gerçekten e, tartışması olan bir e, nokta. Güçlü kanıtlar yok. Özellikle çoğu merkezde tedavi ampirik, merkezden merkeze değişiklik gösteriyor. Burada gördüğünüz merkezin önerisi, işte sol kalp belirginse, veci çok yüksekse veyahut da akciğer paterni ön plandaysa tedavi ediyorsunuz. Ortada kalan grupta eğer e, sizdeki bulgular aslında fenotip yani hipovaskülopatiyi çok daha belirgin olarak ortaya çıkarıyorsa tedavi verin. Bunu verirken de fosfodiesteraz beş inhibitörlerini daha ön planda tutun. Başa bir karşılaştırma verisi yok. Burada da yakın takiple hastanın seri kateterleri de çok iyi kullanarak optimal şekilde yaklaşım tarzı bir görüş var. Yine Rosenkrantz arasında olduğu bir metanaliz. Burada da dikkati çeken işte komorbid olanlar daha az ilaç alıyor, kombinasyon tedavisi daha az, mortalite daha fazla şeklinde bir yorum yapıyor ama bu tamamen gözlemsel bir çalışma. E zaten komorbid olan hastalarda mortalite daha fazla bekleniyor. E buradan e, bence bu analizin sonuçlarını çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Mutlaka test öncesi öylesini iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Skorlamaları çok iyi yapmamız gerekiyor. En önemli nokta belki vurgulaması gereken doğru wedge ölçümünü yapmamız gerekiyor bizim.
Monotedavi başlanabilir. Eğer hastada e, kardiyopulmoner komorbiditesi olup İ P A'yı ön planda düşündüğümüzde tolerability istem etki ve tedavi açısından çok yakından izlememiz gerekiyor. Takip ettiniz, izlemde yanıt alıyorsunuz. O zaman belki kombinasyona veyahut da daha iyi şeyle, ilaç tedavisiyle eskale ederek devam edebiliriz. Ama daha kötüye gidiyorsa kesip hastanın fenotipini tedavi etmemiz gerekiyor. Bundan kaynaklı zaten şeye baktığınız zaman sempozyumda kardiyopulmoner komorbiditesi olan grup çıkarıldı. Tamamen e, komorbiditesi olmayan primer P A H koyduğunuz hastaların tedavisi ön planda. Bunda önerili şeyleri şu, görüşleri, patofizyolojik fenotipte büyük değişikliğe bağlı olarak tedavi algoritması komorbidite kolu çıkarılıyor. Çok dikkatli bir yaklaşım öneriliyor. Hasta subliminal mesaj veriyor. on iki on sekiz açıyor ama çok dikkatli değerlendirin, bireysel yaklaşım yapın ve tedavi görebilecek fenotipi çok iyi ortaya koyun tarzında bir yaklaşımları söz konusu. Sonuç olarak tabii epidemiolojik çalışmalara baktığımız zaman son e, dekattaki özellikle bir shift görüyoruz. Daha yaşlı hasta popülasyonuna karşı karşıyayız. Bu grupta mutlaka komorbiditeler oluyor. E, tedavi yanıtının sınırlı olduğunu biliyoruz. Düşük risk grubu daha az, mortalitenin daha yüksek olduğunu biliyoruz. Haliyle çünkü o durumların riski arttırdığını biliyoruz. Daha ileri çalışmaları var. Hangi noktalarda hangi komorbiditelerin ne kadar ciddi olması veya hangi kombinasyonda komorbiditeler, grup iki üç mü yoksa İ P A e, fenotipik ekspresyon mu ayrımını göstermemiz gerekiyor çalışmalarla. Yine bu spesifik fenotipler, belirlediğimiz fenotiplerle de e, hangi risk stratifikasyonlarını kullanacağız? Güncel kullandıklarımız bunlar için geçerli mi? Ve tedavi algoritmaları nasıl olacak? Bunu belirlemesi gerekiyor. Hala önümüzde kat etmemiz gereken çok yol var diye düşünüyorum. Ben sabrınız, ilginiz ve dikkatiniz için teşekkür ederim.
Ergün Hoca'ya bu güzel kapsamlı konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Panelden ve salondan katkı var mı? Buyurun hocam.
Ben panelistlerden sonra söz alayım.
Buyurun Cihangir Hocam.
Ee, harika bir konuşmaydı. Ee, komorbidite meselesine Barış'la aynı noktadan bakıyoruz ama P A H'a eşlik eden komorbidite aslında olayı kapsamına daraltmaktan başka bir şey değil. Ee, yarınki konuşmamda da Selexipag datasında, gerçek yaşam datasındaki komorbiditeleri gördüğünüzde e, burada karşınızda P A H değil, P A H'la birlikte olan bir dizi hastalık grubu var. Gerçek yaşama zaten hayatın doğasına aykırı bir şey. Steril bir hasta grubu almak. Hep söylüyorum, Noordegraaf'ın takip ettiği bir gurbetçi bana gelmişti. E, parenteral prostein alıyor cilt altı. Bir baktım adamda yok yok yani koroner arter hastalığından, atrial fibrilasyonundan kalp yetersizliğine kadar ama bu hasta P A H tedavisi alıyor ve üçlü alıyordu. E, ben e, gerçek yaşam datasının ve mesela Compera datasının aynı şekilde komorbidite konusunda muhafazakar olmadığını düşünüyorum.
Tunceli'de Nisan'ın son haftasında cevap arayacağımız bir expert e, toplantısı, büyük bir toplantı olmayacak o. Overlapping senaryolar kavramı komorbidden daha önemli. Beş fenotipe ayırdığımız hastalık grubu aslında birkaç noktada olimpiyat halkaları gibi beş halka iç içe geçiyor. Bazen halkaların üç overlap'ı birden olabiliyor. Bir skleroderma hastasını, bir sarkoidoz hastasını, bir e, miyeloproliferatif hastalıklara grup beşe mi koyacaksınız? Yoksa diğer komponentlerin var, bir de ilaç etkileri var. Onun için mesela Rio'da e, ben ay sonunda katılacağım. E, pulmoner hipertansiyonda heterojenite ana tema, P V R I'nin ana teması. Artık dünya buraya gidiyor. Dikotomize edilmiş, burası P A H, burası ona eşlik eden diye bir şey yok. Kim kimin komorbiditesi belli değil. Yani bir pulmoner hipertansiyon varlığında ben hemodinamik tanıma bakarım. Ben başından beri şuna inanıyorum. Doğru yapılmış bir hemodinamik tanımlamada pulmoner vasküler rezistansın ne olduğuna bakarım. Ve wedge basıncı kabul edilir düzeyde ise bu hastanın tedaviden yarar görme şansını pulmoner vasküler rezistans ortaya koyacaktır. O koruyucu bir rezistans artışı mıdır? Yoksa düzeltilmesi gereken tedaviye muhtaç bir rezistans artışı mı? Onu ayrıca tartışırız ama bu konu çok su götürecek. Ee, sadece P A H'ın hangisi komorbiditesi? Bakın komorbid denen şey üç komponenti indirgeniyor. Kardiyopulmoner de eskiden sadece e, kardiyak komorbidite konuşuluyor. Pulmoner komorbidite artık o parametrelerde hiç yok. Onun için burada daha desantralize, odağında P A H'ın olmadığı tüm grupları kapsayan daha bütüncül bir bakışa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler.